Günaydın. <laughs> 5 yaş gençleşerek kalktım bu sabah. Sakallar gitti. Şimdi kahvaltı yapıyorum. Bugün saçlar da gidecek. Bakalım bugün neler yapacağız. Ve bugün az önce İDA Ultra Trail yarışına da kaydoldum. Bakalım nasıl geçecek. 15 kilometrelik bir parkur var. Yine köy parkuru. Gidecek olanlar varsa haberleşelim. Beraber gidelim. Hoş geldin. Bugün gün 5. 361 günde daha iyi bir koşucu oluyorum serisinin <laughs> 5. günündeyiz. Aslında bu video çok daha güzel olacaktı. Çünkü ben motora bindim, GoPro'mu açtım ve yaklaşık 15 dakika falan konuştum. Ve kayıttaydı yani, gördüm. Açtım yani. Abi kayıt yok. <laughs> Ya 15 dakika boyunca konuştum ve kayıt yok. Koşu gruplarından bahsettim. Başlangıç ayakkabısından az çok bahsettim. Kendim nasıl koşuya başladım, neden koşuya başladım, ne için koşuyorum bunlardan bahsettim. Abi hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Ya bir dakikası olsun o da yok ya. Açıktı kamera. Ya bu GoPro ile ilgili daha önce sorun yaşayanları vesaire duymuştum. Hiç başıma gelmemişti. Gerçekten koyuyormuş insana. Çünkü yani nasıl söyleyeyim, Beylikdüzü'nden çıktım, trafik vardı. Ve Beylikdüzü'nden ta anasının nikahına gidene kadar, Gazi Osman Paşa'ya gidene kadar, yani yarı yola kadar konuştum ya. 20 dakikaya yakın, 15-20 dakikaya yakın konuştum. <laughs> Sağlık olsun diyeceğim. Yani ikinci gün nasıl geçti ben anlatayım sana. Bugün uyandım. Zaten uyandığım videosu var. Bu oradan buraya geldi. Ondan sonra çıktım. Epilasyona gittim Gazi Osman Paşa'ya. Epilasyona gittikten sonra bak, saç sakal gitti böyle. Saçı da kestirdim, sakalı da kestirdim. Yanları çok beğenmedim. Şurayı biraz daha geçişli istiyordum. Biraz keskin bir hat oldu. Ama böyle güzel oldu. Saç sakal gitti. Oradan bir daha Gazi Osman Paşa'dan çıktım. Mimar Oba'ya, Büyükçekmece'ye geri döndüm. Büyükçekmece'de 10 kilometrelik güzel bir koşumuz vardı. Runzone 5 ekibiyle mükemmel ötesi bir koşu yaptık 10 kilometre. İnanılmaz bir enerjiyle. O koşumuzu yaptıktan sonra güzel bir soğuduk. Sonra eve geldim. Şimdi evdeyim. Şimdi yani bu dediğim şeyleri sıra sıra her gün anlatacağım. Yani koşu nedir? Ben neden başladım? İşte başlarken nelere dikkat etmemiz lazım? Nelerden uzak durmamız lazım?
İşte koşuyorum, nefesim tıkanıyor. Neler olacak? Bunları hepsini tek tek bahsedeceğim. Ama o gün bugün değil. Maceramız devam ediyor. İstikrarlı bir şekilde yola devam ediyorum. Bugün 10 kilometre 6.30 pace yenilenme antrenmanım vardı. Bunu yaptım. İsteyenler beni Strava'dan da ekleyebilir. Devam ediyoruz. Antrenmanlarını aksatma. Bu bir yolculuk. Bazen böyle düşüşler, <laughs> benim yani kameranın azizliğine uğramam gibi düşüşler. Bazen de çok yükselişler olacak. İnan buna. Her düşüşün bir kalkışı vardır. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendine iyi bak güzel insan. Görüşürüz. İyi geceler. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutma. Maceramız devam ediyor. Daha gidilecek çok yolumuz var. Bay bay.